Herkese selamlar, ben Ahmet Bahadır. Pokemon Emerald'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde neler yaptıklarımızı merak ediyorsanız yukarıda çıkan butona tıklayarak öğrenebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalın gidişatı güzel ilerliyor. Abone sayılarımız yavaş yavaş artmaya başladı. İzlenmeler de keza yavaş yavaş artmaya başladı. Geçen bölümde de bahsettiğim gibi Fakemon turnuvasını ve canlı yayınlara hızlı bir şekilde geçmemizi istiyorsanız dostlarımızla, arkadaşlarımızla, özellikle de Pokemon sever insanlarla Ahmet Bahadır Usta kanalını paylaşmayı unutmuyoruz diyerekten bölüme başlıyoruz. Şimdi geçen bölümde Rustboro şehrindeki birkaç tane roket takımı üyesiyle karşılaştık. Team Rocket üyesiyle karşılaştık. Pardon. Team Aqua üyesiyle karşılaştık ve onları burada görmüştük. Müzeye girmişlerdi. Biz de aşağıdaki şu binadaki elemanla konuşup onları içeriye sokmuştuk. Onlar içeriye girdikten sonra da yukarıdaki profesörle konuşalım derken Team Aqua'nın lideriyle birlikte iki tane eleman geldi. Onlarla savaştık ama Team Aqua'nın lideriyle savaşmadık. O bize birazcık racon kesip gitti. Onun dışında buradaki yerde savaştık ve güzel bir eğlence merkezi olduğunu anladık. Şimdi ise yapacağım bir şey rota 110'a gelip ilerlemek. Hikayenin ilerleyişi buradan devam ediyor. Derken Profesör Birch bizi karşıladı. May nerede olabilir diyor. May'i arıyor. Pokédex'ten bana bilgi verebilmen için diyor, Pokenav'a diyor kendi numaramı kaydediyorum diyor ve Pokenav'ımıza numarasını kaydediyor. Lütfen diyor gözünü diyor May'imde tut diyor. Şimdi gitsem iyi olur diyor. Sonra görüşürüz diyor. Anlaşılan Profesör Birch kızını bayağı bir seviyor ve güvende olmasını istiyor. Burada da bir takım eğiticiler var. Hemen tokatlayalım. Bu arada ekipten bahsedecek olursak tekrardan Wishmore 18, Combusken 19, Shroomish ise 18 seviyede, köle her zaman gibi aynı seviyesinde duruyor. Savaşa başlayabiliriz. Buradaki elemanları yendik ama solda bayağı bir eleman var. Buradaki herkesi yeneceğim. İyi seyirler. Bu arada elemanları yenelim derken Whismur evrimleşmeye başladı ve bir Loudred'e dönüşecek. Cidden çok güzel oldu. Whismur'un ikinci hali esas zaten güzel olan formu diye düşünüyorum. Tabii en sonki formu hepsinden daha iyi ama yavaştan artık istediğimiz yaratık formuna dönüşmeye başladı. Ve ekibimizde artık bir Loudred var. Buradaki elemanları yenmeye devam edebiliriz. Burada bir item var mı? Yokmuş. Devam.
Evet, bütün elemanları yendim ve buradaki berrileri artık alabiliriz. Pokemon'larımızın levelleri cidden iyi gelişti. Eğiticilerle savaşmaya bu seride Pokemon Emerald'da daha fazla özeniyorum. Çünkü Pokemon Fire Red'deki gibi kolay değil Pokemon kasması bu oyunda. Yakında iki tane video paylaşacağım. Biri Pokemon Emerald'da nasıl hızlı bir şekilde Pokemon kasılır, XP kasılır. Diğeri ise Pokemon Fire Red'de nasıl kasılır. Bunların ikisinden de bahsedeceğim. Şimdiye kadar öğrendiğim ve araştırdığım deneyimler neticesinde. Onun dışında burada bir eleman var. Bu eleman arkadaşlar, siz her HM hamlesi aldığınızda size bir takım oyunlar sunuyor. Bütün HM'leri aldıktan sonra bu elemanı da ziyaret edeceğiz. Şimdi buradan ilerleyebiliriz derken bu teyze bir şey veriyor mu? Vermiyormuş. Tamam. Ve sıkmamız gerekiyordu ve sıktık. Güzel. Şuradakini de hemen alayım. Şu elemanı da hemen yenelim. Elemanı da hızlı bir şekilde yendik. Burada itemler var mı diye bakıyorum. Genelde böyle yerlerde çıkıyor ama biraz trollenmişiz gibi. May tam karşımızda duruyor. Onunla savaşmadan önce Pokemon'ların bir rejenlesem iyi olacak. Tamam, bütün Pokemon'larımız savaşa hazır ve May ile savaşmak için ilerleyebiliriz. Bakalım derdi neymiş. Merhaba Bahadır. Seni uzun zamandır görmüyordum. Diğer Pokemon'ları araştırırken Pokemon'ların bayağı bir güçlendi. Küçük bir savaşa ne dersin diyor ve savaş başlıyor. Ve May ile 3. savaşımızı gerçekleştiriyoruz. Şu an May'in geçmişi pek iyi değil. 2 tane lose almış bir karakter. Bakalım bu sefer de ona lose'u yaşatabilecek miyiz diyerekten ilk baş Uproar'ı yapıyorum. Güzel vurduk. Uproar zaten Loudred'in özel atağı diyebilirim size. Swift geldi. Fena değil. Uproar devam ediyor. Nature Power denedi ve tekrardan Swift yapıyor. Ve Uproar'la Lombre'nin işini bitirdik. 543 XP kazandı Loudred. Bir sonraki Pokemon'u bir Marshtomp. 20 seviye. Güzel bir Pokemon'dur. Ama Uproar'ımız bitti. Bu demek oluyor ki artık Pokemon'u değiştirmeliyiz. Shroomish çıkartacağım. Shroomish geldi ringe abi. Şimdi bir Mudshot geliyor. Bakalım ne kadar vuracak. Çok az vurdu. Bizim için sıkıntı değil. Fakat yine her az vuran hamle gibi hızımızı da düşürdüm. Şimdi Mega Drain yapmadan önce bir Stun Spore yapacağım. Ondan da bir Bite geliyor. Stun Spore yapacağım. Hiç ona vurmayacağım bu round. Elimden geldiğince. Bir de Leech Seed yapacağım. Yani Bite'ı boşa gitmiş olacak. Bunu sayacak mı acaba vurdum diye Leech Seed'i? Şimdi Mega Drain yapabiliriz gibime geliyor. Ama Bite'ı yine yapabilir. Bilmiyorum, tek yiyebiliriz abi. Sıkıntıdayız biraz. Bite'ı yapma. Bite'ı yapma. Hayır abi. Unleashed Energy. Evet, şu an tek mi yiyoruz? Tek yedik. Bite böyle bir hamle, yapacak bir şey yok. Birazcık zamanlamayı kaçırmış olabiliriz ama sıkıntı değil. Combusken'i çıkartacağım. Onunla bu işi bitirebiliriz. Leech Seed işlemeye devam ediyor. Keşke işlemeseydi. Potion basacak çünkü. Ben de Focus Enerji yapacağım. Mudshot geldi. Bite yapmadı. Potion da gelmedi. Combusken'in canını bayağı bir azalttı. Fakat Paralyze olduğu için hamle önceliği bizde. Bir Leech Seed daha geldi. Canı 1 kaldı. Hemen bir Pex yap, işini bitirebilirim. Ve işini bitirdik. Güzel. Loudred 306 Combusken 306, her ikisi de 306 XP kazandı. Slugma geldi. Sıkıntı değil bizim için. Hemen bir double kick yapalım abi. Güzel. Bir tane daha vurduk. Güzel vurduk. Sağlam vurduk abi. Slugma yerlerde ve 300 XP kazandı Combusken. Ve May'i yenerek 1200 dolar kazandık. 1200 Poke dolar kazandık. Pokemon'ların eğitmekle çok meşgulsün değil mi diyor. Benim tarafımdan bir ödülü hak ettin diyor ve bize item finder veriyor. Yani item bulucuyu veriyor. Bunun sayesinde gizli itemleri bulabiliyoruz. Hemen May'in bulunduğu yere denemeye çalışacağım. Bakalım böyle bir gizem falan bir şey var mı abi? Merak ettiğimden yapacağım. Use dedim. Buradan deneyeceğim. Yok abi. Öyle bir şey yokmuş. Burada hala bayağı bir eğitici var. Ben bu rotayı komple bir temizleyip çıkışa varayım isterseniz. İyi seyirler. Ve rotadaki bütün eğiticileri yendik. Şimdi ise buradaki berrileri alalım. Buradaki berrilerin hepsini aldık ve ilerleyebiliriz. Şimdi size bir HM'nin bulunduğu yeri göstereceğim ve Mauville artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama şehrine gelmiş bulunmaktayız. Burada bir X-Speed var. Bunu alıyoruz. Şimdi şuradaki eve girdiğiniz zaman abi girişte bu elemanla konuştuğunuz zaman size HM06 Rock Smash hamlesini verecektir. Tabii onu kullanabilmemiz için her zaman gibi salon liderini yenmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi Rock Smash'ı aldık. İlerleyişimizde işimize yarayacak bir item. Hatta şu an bile köleye öğretmek istiyorum açıkçası eğer öğrenebiliyorsam. Ve öğrenemiyor. Sıkıntı mı değil. Zaten köle belli başlı hamleleri öğrendikten sonra biz de ekibi toparladıktan sonra salacağım bir Pokemon. Yani ondaki hamleleri zaten ana Pokemon'larımıza öğretecektik ve ben şimdi hangi Pokemon'u öğretsem diye düşünüyorum. Loudred'i öğreteceğim. Strange'de alırsak Strange'de Shroomish'e Breloom olduğu zaman öğretebilirim diye düşünüyorum. Şimdi Rock Smash hangisine karşı versek abi direkt uzatmaya gerek yok. Howl'a karşı vereceğim. Belki Astonish'e karşı da verebilirdim ama bazı Pokemon'lara sağlam vuruyoruz onun sayesinde. O yüzden kalmasını tercih ediyorum. Şimdi hemen bir Pokecenter'a girip geri döneceğim. Pokecenter'da gücümüzü doldurduk. Şimdi soldan ilerleyeceğim. Burada Wally var. Wally ile bir konuşalım. Salonun önünde bekliyor lavuk. Gerçekten yenebilecekmiş gibi. Neyse. O amca lütfen diyor. I want to challenge this gym and see how much better I've come. Bu salonda savaşıp ne kadar ilerlediğimi görmek istiyorum diyor. Lütfen izin ver diyor. Şimdi bekle Wally diyor amcası. Ve lavuk hala ısrar edip Wally lavuğu Ralts'la herkesi yenebileceğinden bahsediyor. Ve merhaba Bahadır diyor. Tanıştığımızdan beri çok güçlendim diyor. Benimle savaşır mısın diyor. Tabii ki de savaşırım ve Wally'nin ne kadar güçsüz olduğunu ona tekrardan kanıtlamamız gerekiyor sanırım.
Ama oha ya!
Hemen ilk Pokemon'u tabii ki de bir Ralts ve başka bir Pokemon'u yok. 16 seviye bir Ralts. Şimdi ona Astonish yapacağım. İşte demeye çalıştığım şey de bu, gördüğünüz gibi sağlam vurduk ve tek attık. Psikik tipi olduğundan hayalet tipine tek yiyor. Hayalet tipi hamle kötü olsa bile. 240 XP kazandık ve Wally. <laughs> Abi adam bildiğin tek hamleye gitti ve herkesi yenebileceğine inanıyordu. 960 Poke dolar kazandık. Amca Verdanford'a geri döneceğim diyor. Bahadır teşekkür ederim. Sert bir eğiticisin değil mi diyor. Gerçek bir eğitici olana kadar diyor. Evde takılacağım diyor. Wally'ye iyi baktığın için teşekkürler diyor. Geçmişten günümüze bahsederken o yaşadığımız olaylar derken yine geldi Scott denen Hamsi. Bir tane şeyler zırvaladı. Bu adam konuşunca neyse hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Wally'yi de yendik. Tam şu sağ tarafta bir takım eğiticiler vardı diye hatırlıyorum. Onlarla da savaşalım. Hepsini bir tokatlayalım. Let's go. Ve evet, buradaki bütün eğiticileri yenmeyi başardık ama bölümü burada bitirmeyeceğim. Bölümü derken Hello Bahadır Emi diye bir tane eleman bizi arıyor. Kapat abi telefonu, yürü git. Bizi oyalama. Şimdi buradaki yerden bike aldığımızı birçoğunuz zaten biliyordur. Ben de buradan bike alacağım abi. Videoyu o şekilde bitirelim diyorum. Evet, adamın bize büyük ihtimalle bike'ı bu kadar fazla değiştirme hakkı vermesi hem de bedavaya bir şekilde bike vermesinin sebebi büyük ihtimalle bizim Littleroot kasabasından çıktığımızı biliyor ve her yeri gezeceğimizi de biliyor. Kendisinin reklamını yapacağımızı düşünüyor. Zaten her sürdüğümüz sürece bisikleti reklamını yapmış olacağız. Ben direkt maç bike alacağım. İhtiyacımız olursa zaten gelip akro bike alabiliriz. Ve ilk bisikletimizi de aldık ve bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Bölümde neler yaptık? Bu bölümde bisiklet aldık. May ile karşılaştık. May'i yendik. Wally ile karşılaştık. Wally'yi yendik. Onun dışında en önemlisi şu anlık diyebileceğim Whismur'umuz Loudred'e evrimleşti ve ekibimizde çok güzel bir Pokemon daha yer aldı. Şekil ve tip bakımından. Onun dışında bakacak olursak bayağı da bir eğitici yendik ve sonunda buraya gelmeyi başardık. Maval şehrine gelmeyi başardık. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu bölümün de burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.